Beni havalimanına götürür müsün? Şimdi burada bir rica var. Bunun için can ya da could kullanabiliriz arkadaşlar. Kim götürecek? Sen götürüyorsun. Onun için you. Götürmek için de arkadaşlar take diyeceğiz. Nereye götürüyor? Havalimanına götürecek arkadaşlar. Bu da airport. Hangi havalimanı olduğu belli. The koyacağız. Burada yönelme havalimanına. Na derken bir yönelme var. Onun için de to diyeceğiz arkadaşlar. To the airport. Kimi? Beni. Yani me. Beni için me kullanıyoruz. Haydi şimdi bu cümleyi birleştirelim arkadaşlar. Can you take, götürür müsün? Kimi? Beni. Can you take me? Beni götürür müsün? Nereye? Havalimanına. To the airport. Can you take me to the airport?